Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Enes. Bugün Hiko Baba'nın oyununu oynayacağız. Bildiğiniz gibi Hiko Baba'nın yeni oyunu çıktı. Bugün onu oynayacağız. Bakalım nasılmış, güzel mi değil mi? Bakacağız, oynayacağız hep beraber. Sen kanalıma yeni geldiysen alt tarafta abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Abone olanlar abone ol tuşuna basıp bildirimleri de açarsa video attığımda size bildirim gelir ve videolarımda anında haberdar olabilirsiniz. Hızlı bir şekilde başlayacağız. Bu arada Hiko Baba ile görüntülü konuştuğum o videoyu da kartlara koyuyorum. Ya şuraya ya da şurada var. Tıklayarak o videoyu da izleyebilirsiniz. Ama bu videoyu izledikten sonra o videoyu izleyin. Hızlı bir şekilde başlayalım. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu şekilde. Oyun çok basit. Dokunuyorsunuz. Dri dri yapıyor. Arkadaşlar oyun çok iyi. Dri diyor. Bu oyunun aslında gerçek ismine yorumlara yazar mısınız? Oyun çok iyi arkadaşlar ya. Dri. Dri dri dri. Arkadaşlar herkes yorumlara bir dri yazabilir mi? Herkes yorumlara bak, bir de küfür ediyor bak. Ölünce küfür ediyor. Çok iyi oyun ya. Arkadaşlar herkes yorumlara dri dri yazabilir mi? Kimler Hiko Baba'yı seviyor? Hiko Baba'yı sevenler bir kanalıma abone olsun bakalım. Hiko Baba'yı sevenler gücünüzü gösterin. Hiko Baba'yı seven herkes kanalıma abone olsun bakalım kaç kişi Hiko Baba'yı seviyor. Başlayalım tekrardan. Ah be, öldük. Çok iyi ya. Dri dri. Gura. Arkadaşlar oyunda çok gelişmemiş. Zamanla gelişeceğini düşünüyorum. Birçok eksiği var. Mesela dur- durdurma tuşu çalışmıyor arkadaşlar. Yukarıda durdurma tuşu var. Basıyorum çalışmıyor mesela. Ya da şu da olabilir. Mesela öldüğümüzde arkadaşlar reklam çıksın. Mesela reklam izleyince mesela reklamı izleyince oradan devam etme olsun. Mesela hem oyunu yapanlar para kazanır hem de biz mesela kaldığımız yerden devam ederiz. on sekiz mesela burada reklam izle olsa mesela reklama tıklasak on saniye otuz saniye reklam izlesek ve oradan devam etsek bence güzel olur. Pu a** diyor bir de. Çok iyi ya. Dri. Bak yine öldük. Bu sefer hedefimiz arkadaşlar, hedefimiz otuz bir. otuz bir yapana kadar devam. Hadi bakalım. Dri. Hadi bakalım. Hedef otuz bir. Gura. Hadi yapacağım bu sefer. on olduk arkadaşlar. on bir. Sizce otuz bir yapabilir miyim? Yorumlara yazın bakalım. Ya şu an videoyu durdurun. Yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Yorumlara yazın. on dokuz. yirmi. yirmi iki. Ölmemem lazım. Şu an çok güzel gidiyoruz. Yaptık. Devam ediyoruz. Hadi bakın otuz üç oldu. Acaba elli olur muyuz? Şu an biraz zorlanmaya başladım. Hadi ölme lütfen, ölme.
Ah be, öldük. kırk üç yaptık arkadaşlar. Hadi elli yapacağız hadi. Oyun çok iyi ya. Bu arada indirebilirsiniz Play Store. Oyunun ismini şu anda ekrana yazıyorum. Hatta ben açıklama kısmına da bu oyun linkini bırakıyorum. Oyun cidden çok güzel olmuş ya. Birkaç eksiği var işte, dediğim gibi o ölünce aslında devam etsek falan ya da oyunda para falan olsa mesela ya da yeni haritalar olsa böyle. Arkadaşlar o oyun dediğim gibi biraz daha geliştirilmesi lazım. Ama bence ileride gelişir diye düşünüyorum. Mesela şey olsa, hiko baba mesela araba sürse mesela bu oyun içinde, mesela oyunun içinde oyunlar olsa böyle hiko baba araba sürse mesela ya da ne bileyim kaykayla kayıp zıplasa mesela, bunun gibi bir oyun benzerini yapsalar mesela. Oyun içinde oyun bence gayet güzel olur. Ben oyunu sevdim. Canı sıkılır, dri dri. Bak bu ses için bile oynanır bak. Dri dri bak. Dri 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 dri. Pu a- öldük. Bura. Çok iyi oyun ya. Yine öldük. Hedefimiz elli arkadaşlar. elli yapınca bırakacağız. elli. Öldük yine ya. Gura. Bir de geçince gura diyor. Bence bu oyun tutar. Bence bu oyun tutar. Biraz da oyunu geliştirsinler. Bu oyun patlar bence. Bir de oyun içinde oyunlar falan gelse böyle. Bir sürü oyun olsa böyle. Hiko baba araba sürse, kaykay sürse, ne bileyim. Subway Surf var ya mesela, onun hiko baba versiyonunu yapsalar mesela. Bak şu anda bir sürü şey aklımda uydurdum mesela. Oyun içinde oyunlar olsa ya da farklı farklı da olabilir ama oyun içinde oyun olsa çok süper olur. Oyunu yapan yapımcılar, bu videoyu izliyorsanız bu oyunu biraz daha geliştirin. Şu anda zaten çok güzel. Ama birkaç eksiği var işte, onlar da gitse fıstık gibi. Bu sefer elli yapacağım. Hadi bakalım. Buraya kadar izleyenler de yorumlara Gura yazsın bakalım. Gura yazsın. Kimler buraya kadar izlemiş? Buraya kadar izleyen herkese abone olacağım. Yorumlara Gura yazan herkese abone olacağım. Herkes yorumlara Gura yazsın. on beş oldu, on altı oldu, on yedi oldu, on sekiz, on dokuz, yirmi. Ah be, elim çarptı ya. elli yapmaya çalışacağım ama bu sefer elli yapacağım ya. Hadi elli yapalım, tamam. Bu arada bu oyunu oynayanlar sizin rekorunuz kaç? Bence maksimum yüz elli falan vardır. Bir yorumlara yazın en fazla rekorunuz kaç? Yazın rekorunuzu yorumlara. Bakalım en fazla kim yapmış. Ama yalan söylemeden arkadaşlar, doğru bir şekilde. Benim şu anda kırk üç mesela ya da kırk dört, tam bilmiyorum. Onu daha demin videoda yaptım. Oyun zaten daha yeni çıktı arkadaşlar. Oyun daha dün çıktı. Ben bugün videosunu çekiyorum direkt. Tabii videoyu birkaç gün sonra yükleyeceğim. O ayrı bir şey ama direkt oyun çıktıktan bir gün sonra oyunu oynuyorum. yirmi dokuzda öldük. Arkadaşlar elli yapacağım lan. Çok gaza geldim. elli yapacağım. Dri. Çok iyi ses ya. Dri. Dri. Hadi. Bu sefer elli yapacağım. Oo. Ama en başta zorlanma, zorlaşmaya başladı ya. Yapacağım lan.
Bu arada şeyi fark ettim. Video boyunca mikrofonu takmamışım. Şimdi mikrofonu takıyorum. Video boyunca mikrofonu takmamışım. Yeni fark ettim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi mikrofonu taktım. Sesim daha güzel gelir. Ah be, öldük ya. Arkadaşlar ben bir elli yapmak istiyorum ya. elli yapıp videoyu kapatacağım. Bir elli yapalım ya. Arkadaş oyunda başka gösterecek bir şey yok zaten. Olsa gösterecek bir şey. Başka şeyler olsa göstereceğim. Sadece oynayabiliyorsun. Durdurma tuşu bile şu anda çalışmıyor. Ama zamanla düzeltirler büyük ihtimalle. Aşağıda bir tane reklam koymuşlar. Ah be, öldük ya. elli yapmam lazım. Çok fena gaza geldim hadi. Hadi elli yapacağım ya. Bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım. Hadi. Aa. Hadi yapacağım. Hadi. on. Bu sefer elli olacak. Aa, ölüyordum az kalsın. Öldük ya. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. elli yapamadık. Olsun. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlediğin için çok teşekkür ederim kanka. Buraya kadar izleyip de kanalıma hala abone değilseniz de alt tarafta abone olur musunuz? Sizi bekliyorum şu anda. Abone olup bildirimleri de açın. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve kimse beni Instagram'dan takip etmiyor. Instagram adım burada çıktı. Takip eden herkes geri takip ediyorum. Herkes beni Instagram'dan takip edebilir mi? Şuraya Instagram'ımı koydum. Takip etmek isteyenler takip edebilir. Buraya koydum. Çalışkan kırk yedi yetmiş altı Instagram'dan takip edebilirsiniz. D M atana geri dönüyorum. Orada hikayeler paylaşıyoruz, fotoğraflar paylaşıyoruz. Mesaj atanlara geri dönüyorum. Sohbet muhabbet ediyoruz. Hatta görüntülü arayanlarla görüntülü de konuşuyoruz. Orası fıstık gibi. Hepiniz oraya bekliyorum. Videomuz bu şekildeydi. Sizleri çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Didn't even get to cross.